Evet, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Ramazan Bayramı sonrasında ülke ve millet olarak hep birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, müreffeh ve hayırlı günlere ulaşabilmemiz için koronavirüs Kovid-19 tedbirleri kapsamında bugün saat 19'dan başlayıp 17 Mayıs saat 5'e kadar tam kapanmaya gidiyoruz ülke olarak hep beraber. Tabii ki bu ülkemizin güzide ilçelerinden bir tanesi de, güzide bölgelerinden bir tanesi de bizim Develimiz. Develimizde de yine bu 17 günlük tam kapanma <clears throat> tedbirlerini, devletimizin almış olduğu bu tedbirleri en güzel bir şekilde ilçemizde uygulayacağız inşallah. Ben buradan özellikle Develi hemşerilerime şimdiye kadarki sabırlarından dolayı, şimdiye kadarki mücadelelerinden dolayı, şimdiye kadarki devletimize yapmış oldukları katkılardan, yardımlardan dolayı kendilerine özellikle teşekkür ediyorum. Kahir bir ekseriyet devletimizin aldığı bütün kurallara Develimizin güzel insanları, değerli hemşerilerim uydular. Ben önümüzdeki bu 17 günlük süreç içerisinde de tam kapanma dediğimiz bu süreç içerisinde de Develimizin bütün güzel insanlarıyla beraber yani 7'den 70'e herkesle birlikte el ele vererek mücadelemizi sürdüreceğiz. Ben Develimizin güzel insanları, hemşerilerimin bu anlayışı için çok çok teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Tabii ki bu tedbirleri devletimiz almak istemezdi. Biz bu tedbirleri tabii ki uygulamak istemezdik. Ancak çok ciddi bir sıkıntı var. Dünyayı derinden etkilemiş, ülkemizi de çok derinden etkilemiş bu Covid'le mücadele etmemiz gerekiyor. Çok yakınlarımızdan, arkadaşlarımız, eşimiz, dostumuz, akrabamız, binlerce diyebileceğimiz insanlarımız bu Covid-19'dan dolayı rahmetli oldu. Hastanelerimizde yatan insanlarımız var. Yani biz bunu devletimiz, milletimizin, bizlerin daha sağlıklı, daha güzel yaşayabilmesi için, daha güzel yarınlara ulaşabilmemiz için bu tedbirleri aldı. Bu tedbirleri uygulayacağız. Yalnız ben buradan şunu istirham ediyorum. Özellikle söylüyorum. Şimdi az önce teşekkür ettik. Gerçekten teşekkürü hak ediyor Develimizin güzel insanları, hemşerilerim. Ancak kurallara uymayan, kuralları istismar eden, kurallara özellikle bakın uymayan, istismar eden vatandaşlarımıza da müeyyideleri, yani cezai müeyyideleri, gerek idari para cezalarını, gerekse de adli müeyyidelerle ilgili işlemleri kolluk güçlerimiz, denetim ekibinde bulunan bütün arkadaşlarımız tereddüt etmeden uygulayacak. Bunu bir kere özellikle buradan altını çizerek söylüyorum.